Arkadaşlar, Güvercin Deryası kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. İlk videomuzu izleyenler bilir. Kümesimizin ilk hali çok kötü durumdaydı. Kümesimizi düzenledik, düzene soktuk. İki tane dolap getirdik. Dolaplarımızın içine yumurtalık yerleştireceğimizi söyledik ilk videomuzda. Ee, dolaplarımızın içine yumurtalıklarımızı yerleştirdik. Bütün katlarda yumurtalıklarımız var. Şöyle göstereyim gözükürse. Evet, şöyle. Güvercinlerimize şöyle bir kumluk yaptık. Şöyle palet parçalarını şuralara sabitledik. Üzerine de kum koyduk. Kumun altında da laylon var. Kum dağılmasın diye. Sepetlerimizi de şöyle tahtalara, tahtaları da duvara çok güzel bir sabitledik. Hareket etmesinler diye. Ondan sonra şöyle şurada postalarımız var, yumurtaya yatıyor. Altında taklacı yumurtası var. Şöyle bir kümesimizi şöyle bir düzene soktuk yani. Buradaki kuşlarımız hepsi damızlıktır. Yavrularını alacağız. Ve uçum kümesi yapmayı düşünüyoruz. Onu da e, damda çok güzel bir uçum kümesi yapacağız. Buradan aldığımız yavruları oraya götüreceğiz. Aldığımız kuşları orada deneyip ondan sonra güzelseler şurada damızlığa atacağız. Ve kuşlarımız da şu an hepsi e, çoğusu diyelim yavru yumurtaya hazırlanıyorlar. Dolapların içini yer edilmiş kuşlarımız da var. Şöyle bir çok güzel beyazımız var ön tepe. Şöyle tepesini gösterebilirsem. Ee, çifti de şurada yerde olması lazım. Çifti şu. Dişi olan bu. Ee, bir çift gogalamız var. Şöyle, ben gogaladan fazla anlamıyorum. Eğer anlıyorsanız yorumlara nasıl olduklarını yazın. Kuşların altında beyazlık yok. Beyazlık olmaması gerektiğini biliyorum. Onun dışında kuşlar hakkında, gogalalar hakkında fazla bilgim yok. Ben genelde taklacı besliyorum. Şöyle şu e, Instagram'ımızı da takip ediyorsanız Instagram'da şu kuşun videosu var zaten. Şu beyaz Instagram'daki kuşumuz şu. Ee, şöyle şurada da bir çift çakmaklımız var. Basmalı diyoruz.
Bu kuşlarımızı şuraya çifte attık. Ee, erkeği sallabaş olmuştu. Tedavimizi uyguladık. Şu an kuş çok iyi durumda. O arada dişisi de gidip e, sabunuyla çift olmuştu. Biz de mecburen kuşlarımızı şöyle bir hafta on gün buraya kapattık. Ee, videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kuşlarla ilgili de şu gogalalarla ilgili bilgisi olan varsa yorumlara yazarsa seviniriz.